Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine beraberiz. Haftamız hepimize güzellikler getirsin inşallah. Sağlık, mutluluk, huzur gelsin hepimizin hanelerine. Evet, Akrep Burcu ve Yükselen Burcu Akrep olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım arkadaşlar. Ee, bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, bu beni gerçekten motive eder. İlgi gösteren arkadaşlara, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, çok sağ olun. Gönlünüze sağlık sizin de. Evet, akrep burçları falınızı yorumlayalım. Evet, elinizden bir miktar para çıkıyor. Yani bir şey hanenizde ya bir eşyalarda, eşyalarınızda bir takım değişiklikler yapıyorsunuz veya işte e, ne bileyim e, bazı ödemeleriniz, borçlarınız mı var? E, bunların ödemesini yapıyorsunuz. Elinizden bir miktar para çıkıyor. E, Bazı konularda eliniz kolunuz bağlanmış gibi. Neden öyle? Bir şey yapamıyorsunuz. Ee, sizi aşan şeyler var sanki hayatınızda. Ee, E harfi birisin, birisi size e, sıkıntı vermiş sanki. E harfi çıkmış bu kişide. Bir şeye çok şaşıracaksınız. Yani e, acayip böyle şok olacağınız şeyler yaşayacaksınız. Sanki hiç e, beklemediğiniz bir şey olacak. Yani işte ne bileyim bir anda birinin evlendiğini duyabilirsiniz ya da e, ne bileyim sanki böyle arkadan iş çevirenler var hayatınızda. Ya da şöyle olabilir, dedikodunuz yapılmıştır. Bir şeyler duyar, duyarsınız. Onun o kişinin söyleyebileceğini tahmin etmezsiniz. Aa, bu bunu nasıl söyledi de diyebilirsiniz. Gerçekten böyle öfkelenebilirsiniz bunun için. Yani ya dedikodu veya arkanızdan iş çevirme gibi şeyler var ama e, bu kişiler e, bununla ilgili e, bir sonuç alamayacaklar. Yani galip gelemeyecekler. Üzülmeyin. E, bayağı bir hiddetleniyorsunuz. Sakin olmaya çalışın. Bazı şeyler duyabilirsiniz veya bir takım e, gizli kapaklı işler çevrilebilir arkanızdan.
Uzun bir yolda sanki böyle ya siz bir uzun yola gitmek istiyorsunuz veya uzun yolda e, birisi var böyle tam yolun sonunda bekliyormuş gibi. E, ama bu yol böyle sanki ikiye mi bölünmüş ya da işte e, gideceksiniz ama o belki istediğiniz tarihte gidemeyeceksiniz veya o kişi istediğiniz tarihte gelemeyecek. Bir aksama olabilir ama sonuçta o yol e, açık ama biraz başlarda sanki bir ertelenme gibi bir durumu var. E, kemikle ilgili bir ufak bir kaza, kırık olabilir ya da ailenizden birisi varsa yaşlı dikkat etsin. Yani böyle e, hani kalça kemiği olabilir sanki kemikle ilgili yani e, bir bacaklar bacakla ilgili de olabilir ama bir kemikle ilgili bir kırık olayı olabilir. Buna dikkat edin. Eğer yaşlı biri varsa dikkat edin. E, dikkat etsin, siz uyarırsınız. E, üçlü bir zamanda çok seviniyorsunuz. Güzel bir göz aydını alacaksınız üçlü bir zamanda. Kime bu kadar hiddetlenmişsiniz, kızgınlığınız var birine ama böyle söyleyemiyorsunuz. İçinize atmışsınız ve birikmiş o. Aranızda okulla bağlantısı olan var mı? Öğrenci olmanın dışında. Ha şöyle bir şey. Öğrenci olabilirsiniz, taşınacaksınız, okulunuz değişecek. Böyle olabilir ya da başka neden. Atıyorum öğretmensiniz ya da okulda görevlisinizdir. İşte bir tayin olayınız mı olacak? Bir değişiklik olacak bulunduğunuz yerden. Ama daha çok böyle e, öğrenci okul gibi geldi burası. Belki bir hastane de olabilir. Sanki böyle bir bir, şey, bir yerle ilgili bir değişiklik var. Bazılarınız da böyle evlenip e, şehir değiştirebilir veya işte e, atıyorum bir yerde çalışıyordur. Onun başka bir şubesine gide, gidebilir çalıştığı iş yerin, iş yerinin. Yani bir değişiklik var. Belki tamamen de çıkabilir. Yani işle ilgili bir değişiklik var. Yoldan dolayı bir değişiklikten, yani adres değişikliği iş değişikliğine sebep olacak ya da okulunuzun değişmesine sebep olacak. Bazılarınıza da böyle böyle saçıyla mı ilgili değişim yapacak? Böyle renginde ya da kestirme, saçlarınızı da kestirebilirsiniz. Bir değişiklik yapacaksınız.
Kafanızda o kadar karmaşık düşünceler var ki yani e, bekarsanız e, acaba hani işte bu kişiyi ben seviyor muyum? Acaba bununla evlenebilir miyim? Ya da işte acaba evlensem mutlu olabilir miyim diyorsunuz. E, evliyseniz de e, sanki eşinizden eski ilgiyi mi göremiyorsunuz ya da e, siz mi bencillik yapıyorsunuz, eşiniz mi bencillik yapıyor? Biraz böyle bir arada e, küçük tartışmalar oluyor. Sanki bir takım şeyler var, e, bir takım sorgulamalar var kafanızda. Dediğim gibi bir takım şeyler duyabilirsiniz. Bunlara hiddetlenebilirsiniz, şahit olabilirsiniz ya da gelip birisi söyler ya da gelip size birisi şunu mu dedin diyebilir. Yani ya siz söylediniz ya da işte birisi işte e, sizi öne atmış, kendisi söylemiş. Böyle bir kargaşalık ya da arkanızdan bir takım konuşmaları duyabilirsiniz. Bayağı bir hiddetleneceksiniz, sinirleniyorsunuz. Yani es- önceden belki şey derdiniz, aman işte boş ver susayım, işte ilahi adalet diyordunuz belki. E, ilahi adalet mutlaka yerini bulacaktır. Bulur, peki size de şaşmaz. Ama sanki bu kez artık değil. Yok hemen çatır çatır söyleyeyim diyorsunuz. Yani yeter artık diyorsunuz. Çünkü e, ya tahammülünüz bir şeylere kalmamış ya o kişilere kalmamış artık, yani çok alttan almışsınız almışsınız artık yeter diyorsunuz. Ee, ya da haksızlığa uğradınız, susuyordunuz susuyordunuz, birden patlayacaksınız yani. Haklı, haklı bir çıkış ama e, kendinizi frenlemeye çalışın. Bulunduğunuz evde ilgili ne problem var? Sıkıntı var sanki hanenizde. Daralmışsınız bulunduğunuz yerde, hane, hanenizde ama bu sanki e, evinizi ilgilendiren bir durum.
Şöyle bir şey söyleyebilirim. Yani evli olan akrepler varsa, mutlu giden bir evliliği varsa o kadar şeyler ki böyle kenetlenmişler ki böyle arala, aranızda böyle varsa ilişki yaşayan akrep burcu, e, evliliği iyi giden, işte anlaşabilen, o kadar iyi kenetlenmişsiniz ki e, çok çok daha güzel olacak sanki bazı şeyler evliliğinizde. Yani daha çok kıymet bileceksiniz birbirinizi. Ufak bir kilo alma probleminiz mi oluşmaya başladı? Ya da işte e, iste, istemeden biraz almış olabilirsiniz. Onu vermeye mi çalışacaksınız? Bir takım kilo ile ilgili bir şeyleriniz var herhalde. Belki çok almamışsınızdır ama size fazla geliyordur. Çok aldım falan diyorsunuz herhalde. Ya spor yapmaya yönelebilirsiniz veya böyle bir şey, bir yer, spor salonu olabilir. Bir ya da işte artık ben hareket etmeliyim deyip hareket edebilirsiniz, yürüyüş yapabilirsiniz. Sanki kilo ile ilgili e, bir takım uğraşlarınız olacak. Eskiye nazaran kilo almış olabilirsiniz. Hani belki çok kilo almadınız ama e, bu sizi rahatsız edebilir yani. Evet, evinizle ilgili çözmeniz gereken sorunlar var. Ya evde mutsuzsunuz, e, mutsuz olanlar için söylüyorum bunu. E, mutlu olanlar zaten çok çok daha iyi kenetlenecek. Ya da işte ev ile ilgili problem var. Ev işte kiracısınızdır, evinizle ilgili problem vardır ya da ne bileyim e, o bulunduğunuz yerden belki memnun değilsiniz, taşınmak istiyorsunuz, bir türlü taşınamıyorsunuz. Böyle bir şey olabilir. E, o, o konuyla ilgili biraz sıkıntılı sıkıntı yapıyorsunuz sanki. Umarım haftaya tekrar görüşürüz ve her şey gönlünüzce olsun sevgili akrepler. Hoşça kalın.